Pepe çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Nesi var kızım? Bakayım. Ne oldu Pepee'ye?
Pepe.
Hasta oldu.
Ha, kızım bunun pili bitiyor. Pili çok az kalmış. Babana götür. Al al.
Baba.
Gökçe. Bu pilleri de al. Bu pilleri de al, baban taksın. Ondan sonra Pepee dans etsin.
Baba.
Gel taksın babası.
Bakalım bakalım gerçekten pilim bitmiş. Hmm, evet çok yavaş hareket ediyor, pili bitmiş.
Baba taksın mı pilini Gökçe?
Baba, ben de babamla yardım edeyim.
Tamam ama hayır, böyle kesici aletlerde siz elinize almıyorsunuz.
Ne?
Babadan, bir büyükten yardım istiyorsunuz, tamam mı? Sen ne yapıyorsun Ece?
Evet. Bayanımı şişiyor.
Balonu şişiriyorsun. Gücün yetmiyor ki. Aslında bu Pepee çok güzel dans ediyor değil mi Gökçe? Pili bittiği için şu an dans edemiyor.
Ama iki tane kalmış.
Üç tane var.
Kaç tane pil var? O, bakayım ben alabilir miyim o pilleri kızlara verme.
Bir.
Bir.
İki.
Çıkmadı. İki. Üç tane mi pili var?
Ben babamla yardım edeyim.
Küçücük Pe- Pepee'ye bak ya. Üç tane pil şey yapıyor, harcıyor. Hayır Gökçe, Gökçe.
Ben açacağım.
Ya ver ben açayım.
Piller size yasaktı. Verir misin onu babana?
Ama ben de yardım edeceğim.
Tamam, baban taksın. Tamam mı? Bak piller size yasak. Kesici aletler yasak anneciğim. Ece şişiremedin mi balonunu?
Ama yardım edecektim.
Yok. Tamam ya, kapağını kapatmaya yardım edebilirsin.
Dur babacığım birazdan şişirim, olur mu?
Bakalım şimdi Pepee'nin enerjisi gelecek mi?
Ben
Deneyeceğiz. Dur bir saniye kapatalım ama. Kapatmadan oynarsak pilleri düşebilir. Bıçak da çok amaçlı. Hem tornavida hem bıçak.
anne, elimize de keser ölelim.
Evet, değil mi kızım? Hii, Allah korusun anneciğim. Evet, o yüzden kesici aletlerden uzak durun bakalım.
Buyurun deneme şeyini size vereyim.
Hadi Gökçe yere bırak bakalım çalışacak mı? Ah işte evet bak nasıl dans ediyor koca göbekli Pepee'ye bak.
Oo çok canlandı bak.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ne güzel oldu değil mi Ece Gökçe, baksana.
Çok mutlu oldum.
<laughs> Şeyi getir koş, Pepee'nin peluşunu getir hadi. Koş Şila'yı da getir hadi, koş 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 bak. Ama bunun kolu çalışmıyor kızlar, kolunu bozmuşsunuz. Kolunun bir tanesinde ışık vardı elinde, o patlamış herhalde. Ne güzel halay çekiyor değil mi Ece?
Ama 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 bu çekmiş, eve çekmiş.
Koş Gökçe koş.
Anne bir de bir de bir de bebe de vardı.
<laughs> Gel. Gel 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 şöyle gelin kızlar.
Anne bebe de vardı.
<laughs>
Anne bebe. Hadi ona
Bebe, Pepee'nin kardeşi Bebe. Şila'yı da oraya koy.
bebe.
Pepee. Arkadaşlar biz Pepee'yi çok seviyoruz. Pepee, Şila, Niloya, Ece Gökçe çok seviyor onları, çizgi filmlerini.
E kardeşi e pep e pene pene pipi.
Bak. Hadi Pepee ile Pepee karşılaşsın mı şöyle? Şöyle birbirlerine baksınlar bak.
Evet.
Hey hey.
Anne bir
Oo, ben ne güzel halay çekiyorum. Hadi birlikte Büyük Pepe ve küçük Pepe halay çeksin.
Anne ben de dans ediyorum.
Tey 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 tey.
Ne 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 ne.
Şilacığım hadi sen de halay çek. Tey tey. Gö- Ece koş sen de Nilo'yu al koş. Tey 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 tey.
Çok güzel değil mi Pepe?
Evet çok güzel hadi tey tey. Hadi ben elin, el ele tutuşturalım.
Ay te te te.
Hoppa. Hop hop hop.
Hop hop. Bebeğim.
Ha ha merhaba Pepe. İkizim Pepe.
Evet.
Koş sen de Nilo'yu getir Ece.
Canım, canım canım bebeğim.
Aa Nilo'ya da geldi. Merhaba Nilo'ya.
Çek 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 çek.
Koca kafalı Nilo'ya. Koca kafalı Nilo'ya.
Hadi Pepe dans et.
Bana böyle demeyin.
Ama öylesin. Koca kafalı Nilo'ya. Koca kafalı Nilo'ya. Şilacığım ne yapıyorsun sen?
İyiyim. Ee, bugün babam bana e, bir pil taktı Pepe'ye.
Evet Pepee'nin pilini taktık. İkizim Pepe hoba. Neyse hadi bakalım görüşürüz.
Benim e, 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 annem.
Senin adın ne?
E, benim adım e, Niye?
Hadi Pepe dans edelim.
Ne?
Niye?
Niyoya.
E, be, benim arkadaşım Mete.
<laughs> Mete, ben de Pepe. Senin Mete var değil mi arkadaşım? Benim de Şila var, Bebe var, dedem var, babaannem var.
Bir de benim annem var, babam da var.
Benim, benim de benim de bak beni ben size bir
Bak ne güzel dans ediyor ikizim ya. Çok güzel halay çekiyor.
Canım bebeğim.
şey diyeceğim. Size